Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Evet, Gold Polat rakiplerinden bir boy sonra koşuya başladı. Liderliği dıştan atak yapan iki numaralı Luminescence aldı. Bir boy kadar fark yapmıştı. Hemen içine bir numaralı Jetay geldi. Şimdi içeriden atak yapan bir numaralı Jetay az farkla liderliği aldı. Dışında iki numaralı Luminescence var. iki buçuk üç boy kadar gerilerinde altı numaralı Kara Mehmet bariyer dibinde. Bunun bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Honorable, üç boy gerisinde on numaralı Semerkant. Bunun iki boy gerisinde sekiz numaralı Harput Rüzgarı, bir boy dışında dokuz numaralı Uğur Bubam, bir buçuk boy gerisinde yedi numaralı Ağrı Kasırgası. Bunun da hemen içinde beş numaralı Gold Polat sırasıyla atlar son altı yüz metreye girmek üzere. bir numaralı Jetta önde, fark bir buçuk boy. iki numaralı Luminescence takipte. Üçüncülüğe dıştan dört numaralı Honorable sarktı, içinde altı numaralı Kara Mehmet sırasıyla atlar virajı döndü. Son dört yüz metreye girildi. Dıştan atak yapan iki numaralı Luminescence az farklı liderliği aldı. Onun hemen dışına doğru dört numaralı Honorable geldi. Son iki yüz metreye doğru iki numaralı Luminescence az farklı önde, dışarıdan dört numaralı Honorable geliyor. Son yüz metreye doğru da iki numaralı Luminescence bir buçuk boy kadar önde. Dışarıdan dört numaralı Honorable'ın atakları var. Sonlarda da liderliğini koruyan iki numaralı Luminescence Hışman Çizik'le üçüncü koşuyu kazanıyor. dört numaralı Honorable ikinci, yedi numaralı Ağrı Kasırgası üçüncü, sekiz numaralı Harput Rüzgarı dördüncü, dokuz numaralı Uğur Bubam da koşudan beşinci olarak ayrıldı. iki numaralı Luminescence Hışman Çizik'le kazandı.